Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte penguen oyunu oynuyoruz. Penguenlerle savaşıyoruz. Ya elemeye çalışıyoruz birbirimizi. Polar portal geldi. Portallı. Ben şöyle bir dörtte gideceğim şuraya. Oo, çok kritik. Ben buna şimdi basmaz mıyım? O da bana basacak. Şöyle tüm gücümle bir basacağım. Düşmez ki acı. Düşer mi? Aa, adam basmadı. Aa, düşmedi adam. Dur. Şöyle basacağım. O adam kesin kaçacak. Bak dedim. Böyle. Öyle değil mi? Lan portaldan geçirdim yanlışlıkla adamı. Adam da sanki kaçacak gibi geldi. Şöyle bir yapayım. Onunla şuna. Hayır. Abi kaçtı adam ya. Ya nasıl böyle bir şey ya? Ben bunu aldım Rainbow'u. Yine yapmaya çalışacağım. Hadi. Aa. Of, çok iyi. Hadi. Şöyle. Hadi be. Evet. Ben şöyle bir iki ile şuraya bir gideceğim. Kesin şu sarı civciv bana şey yapacak. Yapmadı. O tamam, bu gitti, geçmiş olsun. Şöyle. Ve eledim mi? Eledim. Ya sen şimdi nane yemedin mi ya? Ya böyle bir şey. O adam da kesin bize gelecek he. Ha, gelmedi. Hayır. Kaçamadı, kaçamadı. Kaçamadı. Çok iyi. Bir tanesini daha eledik. Ben 2 ile şöyle bir gideceğim acaba. Hatta 3 ile gideceğim. Şöyle bir içeri doğru gideyim. O civciv elendi. Tamam. Bu adam kesin bana tüm gücüyle vuracak. Vallahi acımayacağım. Ben şöyle yapayım.
Hayır. Deleceğim. Hayır. Abi böyle bir şey yok. Adam bedavadan kazandı ya. Abi böyle bir şey yok. Konuşma yarım hem de asılsın. Son bir kez bana basınsın. Hop. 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 Lan oğlum. Hop. Hop. Klasik. Ben ikili şöyle bir gideceğim ortaya. İkili. Aa, bir tane kişi gitti. O şimdi. Şunu şöyle bir basacağım ama bu kaçabilir yani. Şöyle. Bu kaçabilir. Hayır. Abi değil miydi ya? Uf. Şöyle yine deneyelim bunu. Ah. Oh. Konuşma yarım hem de ağzın son bir kez bana bas. Ah! Hadi ya. Çok sinirliyim. Abi tam ucu ucuna bak. Tam. Dur. Şöyle bir taktik deneyeceğim. Oh yeah, Sigma boy. Hadi şimdi. Aynı taktik hadi be. Arkadaşlar hep bak böyle atlayın. Ya ben atlasaydım var ya. Ya oğlum zıplasana. Çok sinirliyim. Of. Çıt. Çıt. Oh. Klasik geldi. Ben şöyle bir içeri gideceğim. Oğlum sen nane yemedin mi lan şimdi? Sen naneyi yemedin mi lan? Bu kesin yine kaçacak. Yemezler ona. Ne oldu? Hayır. Abi böyle bir şey. Ben böyle bir şey görmedim ya. Böyle bir şey.
O burada spinimiz var. Hemen çevirelim 3 tane. 150 buz geldi. Bu buzlar arkadaşlar parası oyunun. Hadi la Aurora veya üçlü şans çıksın. Hadi Aurora çıksın. 100 Aa, bitti. Koruş bak. Burada indeks var. Ciltler işte. Burada mağaza. Bon geziyorum. Bu sıradan. Şişko domates. Yarım kilo domates. Yine deneyelim şunu. Sigma bu. Hayır. He. Ha? O top falan. Bob yazıyor. Bakalım ne çıkıyor? Mod klasik çıkacak. Aa, bubblegum. Bak şunu beğeneceğim. Ve hayır hayır hayır. Hiç risk atamam şimdi. Oo, oradan bir adam uçtu. Aha, şimdi sen nane yedin ya. Ya sen şimdi nane yedin ya. Hayır. Öyle bir şey yok ya. Konuşma. Ücretsiz buz 350. Oyun grubu istiyor ama. Ha hadi. Baba prosemi. Ah! Hadi. Hadi. Zıpladık. Zıpladık. Hadi. Please. Please. Ah! Ah! Hadi lan. O çok zor. Ve hadi lan. Please.
Penguen. Ben 2 ile bir şöyle gideyim. Risk atmayayım. He, tamam, çok iyi. Bir de gideyim ya. Lan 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 lan. Heh, şöyle. Ondan sonra şuraya bir beşli gideyim. Şöyle. O kesin bana uçacak arkadaşlar. Ben şuraya bir gideyim. Aa, gitmedi. Uçmadı. Ama 5'le gideceğim yine. Oo, fullleyeceğim. İki kişi birden. Hadi şöyle fullledim. Hadi bakalım. Herkes fulllemiş. Bir tek ben mi yaptım lan? Oğlum bir adam şansa bala kazandı diye. Şansa bala. Uuu, çok iyi kasa. Kasa poşete basarım. Ben kulübe gelirsem tüm şutları altı atarım. Ya yine penguen hiç sevmiyorum bu haritayı ya. 8 ile gideyim. Ay 7 ile bir gideyim. Konuşma. Kanka sana bir geçmiş olsun dileklerimi. Şöyle full bastım. Vuracağım vuracağım vuracağım. Abi böyle bir şey yok ya. Yemin ediyorum. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldik. Eğer devamını istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize bye. Bye.